Sayın Başkan, artık konuşma başlıklarımıza da karışır oldu.
Tüzükte yeri vardır konuşma başlıklarının düzenlenmesi.
Biliyorsunuz ki konuları görmezden gelen kişiler için deve kuşu gibi başını kuma gömdü diye bir deyim vardır Türkçemizde. Dolayısıyla da birçok sorun karşısında inisiyatif almak ve gerekeni yapmak yerine konular ve sorunlar yokmuş gibi davranan ve özellikle ülkemizde gerici faaliyetlerle ilgili bu kadar toplumsal tepkinin sağdan soldan yükseldiği bir dönemde hiçbir açıklama yapmayarak konuyu geçiştirmeye çalışan ve Ahmet Ünsal meselesi başta olmak üzere ülkemizdeki gerici faaliyetlere dair kendi üstlerine düşen sorumlulukları ve yerine getirmeyenlere sunmak dahi diyemeyeceğime göre deve kuşu hükümeti demem gerekiyordu. Dolayısıyla yönelteceğim sorular ve yapacağım konuşma bu bağlamda hükümetin toplumsal tepkiye cevap vermemesi üzerindendir. Ama ondan önce şunu söyleyeyim sevgili arkadaşlar. Bu din, vicdan, inanç meseleleri konuşulurken çok fazla istismara açık ve manipüle edilip yanlış demeçler üzerinden ele alınabilen konular olduğu için önce bu ülkeyi tanımayan, bu ülkenin sosyolojisini, tarihini bilmeyenlere şunu hatırlatarak başlamak istiyorum. Kıbrıslı Türk toplumunun temel özelliği birbirine karşı din, vicdan ve inanç konularında saygı ve sevgi dolu olmasıdır. Bugüne kadar anayasamızca güvence altına alınmış din ve vicdan hürriyeti meseleleri konusunda bu toplumda hiç kimse bir diğerine sen niye Sunni Müslümansın, sen niye Alevisin, sen niye Hristiyansın, sen niye ateistsin dememiştir. Tarih boyunca dedesi şeyh olarak anılan bir insan olarak söylüyorum. Tarih boyunca bu ülkede insanlar bayram namazına da beraber gittiler. İsteyen Ramazan'da orucunu da tuttu. Düğün dernek olduğunda yan yana gelip zivaniyasını da içti. Birbiriyle yeri geldi Paskalya çöreği paylaştı. Yeri geldi birbirinin cenazesine gitti, mevlidine katıldı. Şimdi bu topluma sürekli bir kültür ve yaşam tarzı dayatılması bizim tanıdık bulduğumuz ama alışmadığımız ve alışmak istemediğimiz bir şeydir. Özellikle 74 sonrasında Türkiye hükümetlerini yönetenlerin Kıbrıslı Türkleri yeterince Türk görmeyişinden dolayı bu ülkeye sürekli bir Türkleştirme politikası zerk edilmeye çalışılmış ve sanki biz Türklüğümüzü ispatlamak zorundaymışız gibi yeterince Türk görülmediğimiz için her yere Türk bayrakları dikilmiş, mekanların isimleri Türkiye'deki mekan isimleriyle değiştirilmiş, okul müfredatlarımız bunlar üzerinden biçimlendirilmiştir. Son dönemlerde Türkiye hükümetini yürüten AKP iktidarının diyeceğim, Kıbrıslı Türkleri yeterince Müslüman görmeyişi dolayısıyla son 10 yıldır ülkemize, camilere, dini işlere ayrılan paralar, Kıbrıslı Türklere hibe adı altında ayrıldığı söylenen paralarda bu toplumun bünyesiyle çok bağlantılı olmayan, çok da talebi olmayan bir takım muhafazakarlaştırma politikalarına ayrılmıştır. Vakıflar İdaresi'nin, daha önce bu kürsüden çok söyledim, değiştirilemeyen başkanı Benter Bey sayesinde vakıfların bütçelenmiş bütçesinin çok ötesinde Türkiye'den gönderilen kaynaklarla yapılan icraatlar ortadadır. Bunun yanında dernekler, vakıflar aracılığıyla, yani işte Yunus Emre Vakfı, adı daha önce ESKAT, sonra SEVKAT olan ve şu anda Uluslararası Çocuk Hakları Sözleşmesi'ni ihlal edercesine küçük yaştaki çocukların camilerde, derneklerde arkasında Erbakan fotoğrafı olarak eğitime tabi tutulduğu ve Milli Eğitim Bakanı'nın bu konuda hiçbir şey yapmadığı birçok faaliyet de dışarıdan finanse edilmektedir. Türkiye Elçiliği bu ülkede kendi yurttaşlarının esenliği ve bürokratik işleri için var olması gereken bir yapılanmayken biz Ahmet Ünsal'ın, yani Din İşleri Başkanı olarak Türkiye'den atanan kişinin röportajından öğreniyoruz ki Hala Sultan Gençlik Merkezi Türkiye Elçiliği Din İşleri Müşavirliği tarafından kurulmuş. Dünyanın neresinde bir başka ülkenin elçiliği bulunduğu ülkede bir takım ideolojik faaliyetler yürütsün diye dernek kurar? Bunu şu anda yeni elçi olarak atanan Sayın Feyzioğlu'nun cevaplamasını rica ediyorum. Böyle bir yetkisi var mıdır veya hangi mevzuata göre yapılıyor? Bunu söylemek istiyorum. Din İşleri Başkanı olarak atanan kişi niye Türkiye'den atanıyor? Yani Ulusal Birlik Partisi bu ülkede imam, müftülük yapabilecek kapasitede insan olmadığını mı düşünüyor ki Din İşleri Dairesi Başkanı'nın Türkiye'den atanmasına razı oluyor? İkinci sorum, Din İşleri Başkanı olarak atanan kişi hangi devlet tarafından ödeniyor? Hangi devlet bu kişinin maaşını ödüyor? Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti mi ödüyor? Çünkü eğer Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti yasalarınca kurulan ve esas görevi, yani Din İşleri Başkanlığı'nın görevi bütün dinsel faaliyetlerin mevcut anayasamız ve yasalarımız çerçevesinde laik bir cumhuriyette anayasasının birinci maddesi bu ülke demokratik, bu devlet demokratik, laik bir cumhuriyettir der. Bu çerçevede yapılmasını öngören ve bütün inanç sistemlerine eşit mesafede olması gereken bir kurumun başına gelmiş kişi Eğer yasaların ve anayasayı ihlal edercesine faaliyette bulunuyorsa Ulusal Birlik Partisi bu konuda ne düşünüyor? Bununla ilgili şu anda yürütmeyi elinde tutan bakan arkadaşların açıklama yapma mükellefiyeti vardır. Belli ki Sayın Ahmet Ünsal kendisinin hangi görevde olduğuyla ilgili bir kafa karışıklığı yaşıyor ya da bilinçli olarak bulunduğu pozisyonu istismar ediyor. Çünkü laik bir devletin memuru değil de şeriatla yönetilen bir düzenin dini makamı olduğunu sanıyor. Geçtiğimiz günlerde Yeni Düzen'de Ertuğrul Senova ile yaptıkları röportajda eğer bir dini makamsam ben bu dini makam üzerinden görüşlerimi açıklarım diye bir ifade kullanmıştır. Ahmet Ünsal bilmelidir ki Din İşleri Dairesi Başkanlığı Vatikan değildir, kendisi de papaz değildir. Kendisi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti yasalarınca kurulmuş olan bir devlet kurumunun atanmış memurudur. Fakat kendisinin 13 Aralık 2022 tarihinde Deniz Gürgöze ile yaptığı bir röportajda böyle bir kimlik karmaşası yaşadığını ve bu kimlik karmaşası sonucunda ben Din İşleri Başkanı mıyım yoksa Kıbrıs Müftüsü müyüm diye bir soru sorduğunu internetten açıp görebilirsiniz. Aynı röportajda kendisine Kıbrıs'ın kuzeyinde yaşayan halkın dini duyarlılığı hakkında ne düşünüyorsun diye sorulduğunda diyor ki dini duyarlılığı olan bir kimse Kıbrıs'ı manevi değerlerden yoksun, camileri kapalı, sokağında dinin hiçbir izinin bulunmadığı ve dahası İslam'ın varlığından rahatsızlık duyulan bir yer olarak görebilir. Kıbrıslı Türkleri yeterince Türk görmeyen, şimdi yeterince Müslüman görmeyen zihniyet bu şekilde konuşuyor. Devamında değerleri de zamanla erozyona uğramış olan hassasiyetleri de gözlemleyebiliyoruz. Değerlerimiz zamanla erozyona uğramış. Bunu Ahmet Ünsal Bey tespit ediyor. Sadece Kıbrıs'ta değil diyor, günümüz dünyasında hemen her toplumda çok ciddi bir manevi çöküş söz konusu. Nihilist bir nesil yetişiyor. Ahlak, erdem, sorumluluk gibi toplumsal değerler yok oluyor. Vatanı için canını feda eden, yani şehit olan kimselerin yerini son model cep telefonlarını alabilmek için cana kıymayı göze alan bir nesil aldı. Kıbrıslı Türk gençliğine bakışı bu. Eğer diyor sağlam bir aile yapınız yoksa üzerinde yaşadığınız vatan da artık bir bedelle satılacak toprak parçası haline gelir.
Yani sadece gençliğimiz, manevi değerlerimiz yoz değil, aynı zamanda sağlam bir aile yapımız olmadığını da düşünüyor. Kendisinin aile yapısına bakışı ilerleyen cümlelerde devam ediyor. Günümüzde diyor artık konak aile modeli yerini çekirdek aile modeline bıraktığı için insanlar anneliğinde babalığında ne olduğunu artık Google'dan öğreniyor. Şimdi Türk milliyetçisi olduğunuz için söyleyeyim arkadaşlar. Türk milliyetçiliğinin fikir babalarından Ziya Gökalp, yani o Kızıl Elma'yı, Türkleşmek, İslamlaşmak, Muasırlaşmak kitabını yazan Ziya Gökalp, konak aileyi saltanata geçişten sonra Osmanlı haremine cariyelerin alınmasıyla beraber bu Sultan 3. Murat döneminde Osmanlı ailesidir konak aile tanımlanan. Bu Ahmet Ünsal Bey'in çekirdek aileyi beğenmeyip konak aileden çekirdek aileye geçildi ya diyor. Artık başka bir şeyler yapmak lazım. Kafasındaki muhayyile laik bir cumhuriyetin aile yapısı değil, Osmanlı'nın saltanattan sonra geçmiş olduğu konak aile yapısı, Osmanlı ailesini görüyor. Bir de dine dair görüşlerini, dini nasıl algıladığını söyleyeceğim arkadaşlar, kendi cümleleri. Din, inanç hayatımızın her anına müdahale eden, tercihlerimize karışan, özgürlüklerimizi sınırlayan din. Bir dine mensup olmak, bir kulübe üye olmaya, bir takım tutmaya ya da bir siyasi partiyi desteklemeye benzemez. Mesela söz konusu din, bizim de mensubu olduğumuz ve mensubu olmaktan şeref duyduğumuz İslam ise hayatımızın tamamını şekillendirecek. Şimdi parçaları başlayın birleştirmeye. Bu insan ki aslında konak aile yapısı manevi değerlerden yoksun, yozlaşmış bir Kıbrıslı toplumu görüyor ve dinin hayatımızın her alanını belirleyeceğini söylüyor. Yeni Düzen'e verdiği röportajda bizim diyor Sayın Eğitim Bakanı, Din İşleri Başkanlığı olarak yürüttüğümüz herhangi bir faaliyet yok diyor. Bunu yapan diyor cezasını çeker. Ve lakin yine aynı mülakatta eğitim konusuna bizi çok ilgilendiren kurumsal eğitim meselesine gelelim diyerek eğitimle ilgili görüşlerini açıklıyor. Aynı röportajda ve din eğitimi yapmıyoruz dese de bir Din İşleri Başkanlığı'nın sayfasına girdiğinizde şunları görüyorsunuz. Çok kısa sabah not aldım, eksik de olabilir içinde. 26 Mayıs 2022 TCKKTC Gençlik Çalıştayı.
Doğuş Hanım, cevap vermek isterim size.
Devam ediyorum.
Ancak ikide bir televizyon programım var. Eğer kısa olursa konuşmanız ben cevap vermek isterim size.
Kısa değil, süremin zaten aşacağım da süremi çünkü söyleyeceğim çok şey var.
Yok, sıkıntı değil. Bu sefer ben cevap veremeyeceğim. Hasan Bey cevap verecek size.
Devam ediyorum. 26 Mayıs 2022'de TCKKTC Gençlik Çalıştayı. Temmuz ayında camide Öğrenci ve velilerle etkinlik diyerek 5-6 yaşındaki çocukların, onlarca çocuğun camide bulunduğu fotoğraflar paylaşılıyor. 21 Ekim 2022 öğrenci buluşmaları yapıyor Ahmet Ünsal Bey. İlahiyat Koleji'ne gidip ders veriyor. Verdiği dersin adı ne biliyor musunuz? Allah'ın evine seyahat. Allah'ın evine zaten böyle sürreel bilim kurgu başlıkları var kendisinin yaptığı seminer adı altındaki çalışmalarda. Aile okulu seminerleri. Bakın okul kurmuşlar. Aile okulu. Bizim aile yapımız tamam değil ya. Bu ülkeye dışarıdan sürekli bir şey dayatılacak ya. Aile okulu seminerleri ve geçen gün infial yaratan Polatpaşa Camisi'ndeki konuşmaları aynı seminerlerin beşincisiydi. Beşincisi aynı konuşmayı bundan önce 4 defa tekrarlamış. Polatpaşa'dan önce en son 2 Ocak 2023'te Hala Sultan Camisi'nde yapıyor bu konuşmaları. Dinle ilgili, pardon, din eğitimiyle ilgili herhangi bir şey yapmadığını söyleyen kişi 6 Ocak 2023 tarihinde Türkiye Milli Eğitim Bakanı Yardımcısı ve heyetiyle din eğitimini konuşmuş. Aynı kişinin geçtiğimiz Kasım ayında ve bir önceki 2021 yılının Kasım ayında Sayın Fuat Oktay'la Kıbrıs'taki din işleriyle ilgili yaptığı özel görüşmeler var. Bir KKTC devlet memurunun din eğitimi veya din işleriyle ilgili bir başka devletin otoriteleriyle görüşmesi niye? Bu ülkenin kurumları yok mu? Bu ülkenin Eğitim Bakanlığı yok mu? Ne münasebet, siz kurallar çerçevesinde, yasalar çerçevesinde yapılan din eğitimine karşı değilim dediniz Sayın Nazım Çavuşoğlu. Eliniz armut mu topluyor? Bu kişi bu devletin personeli değil mi? Kendisini bu devletin personeli olarak görmüyor. Ben diyor Kıbrıs müftüsüyüm diyor. Ve Din İşleri Dairesi Başkanlığındaki personelini İrfan Ordusu olarak tanımlıyor. İrfan Ordusu. Röportajı size çıktısını veririm. Gene Deniz Gürgözel'i yaptığı röportajdır. Yetmiyor. Her salı Güzelyurt'ta, her çarşamba sanırım Hala Sultan'da, her perşembe Mağusa'da din sohbeti yapıyor. Her çarşamba yaptığı sohbetlerin başlığı arkadaşlar haktan, yani Allah'tan halka ilahi mesajlar. Messenger. Messenger arkadaş, Allah'ın evine seyahatten, haktan halka ilahi mesajlar. Çok doğru söylediniz Armağan Bey. Bu Hristiyanlıkta İsa'yı Mesih olarak kabul eden yaklaşımın tezahürüdür. Kendisini Tanrı'nın mesajlarını halka ileten kişi olarak konumlandıracak kadar haddini aşmış. Üstelik yeni düzene verdiği röportajda kadınlara erkeklerin yatak davetine icabet etmek zorundasınız diye üstüne basa basa verdiği röportajda bu benim şahsi görüşlerim değil diyor. Allah'ın görüşleridir. Allah'tır muhatabınız. Kendini peygamber sanacak kadar. Erhan Arıklı'nın deyişiyle işte olmayan yanlış hadisler söyleyen bir kişiden bahsediyoruz. Kendini yani peygamber yerine koyacak kadar kendinden geçmiş biri var. Üstelik Yeni Düzen'e verdiği röportajda ben kadınlarla ilgili icabet etmek zorundasınız demedim, çocuk yapmak zorundasınız demedim gibi ifadeler kullanıp bu haberi yapan Bugün Kıbrıs gazetecilerini işte dini İslam'ı bilmemekle, hukuk bilmemekle itham ederek kendisine karşı eleştiri getirenleri de aşağılayarak ben böyle bir şey söylemedim dedi. Ertesi gün ses kayıtları yayınlandı. Bir din adamı, görevi din olan kişi kamuoyu önünde yalan söyledi. Yalan söyledi. Neyi soruşturuyorsunuz? Neyi soruşturuyorsunuz? Anayasayı açıkça ihlal eden, bu ülkede kadın erkek eşitliğini görmezden gelen, kamuoyu önünde açıkça yalan söyleyen, dinen günah bir şey ayrıca yalan söyleme, onu geçtim. Ben bu ülkenin makamları olarak size soruyorum. Yalan söyleyen bir kişiyi orada niye tutuyorsunuz? Bu adam kendini belli ki devlet personeli olarak görmüyor. Çünkü makamında arkadaşlar bakın fotoğraflarına, makam fotoğraflarında arkada Atatürk'le Mehmet Akif Ersoy'un resmi var. KKTC Cumhurbaşkanlarının biliyorsunuz kurucu işte Cumhurbaşkanı olarak geçen Rauf Denktaş'ın, Doktor Küçük'ün resimleri devlet dairelerinde vardır. Ve mevcut Cumhurbaşkanı kimse onun fotoğrafı da vardır devlet dairelerinde. Bu kişinin makamında Ersin Tatar'ın fotoğrafı yoktur. İlginç bir şekilde Ersin Tatar kendisini bu makamda ziyaret ediyor ve benim fotoğrafım burada niye yok diyemiyor. Aynı Ersin Tatar Kasım 2021'de Kırşehir'e giderken Din İşleri Dairesi Başkanı olarak bu adamı alıp yanında eşlikçi olarak götürüyor. Deve kuşu dediğimde az söyledim, kusura bakmayın. Yani o baharatın ismini kullanmak istiyorum. O baharatın, summağın ismini kullanmak istiyorum, evet. Bu summak dayılıktır çünkü. Bulunduğu otoritenin ağırlığını, gereklerini görmezden gelip alıp yanında bir de götürmüş. Aynı kişi siyasi yorumlar da yapan bir kişi. Bu ülkede vatanla ilgili yaptığı yorumları geçtim. Kendisini ziyaret edenler arasında Büyük Birlik Partisi milletvekili var. Siyasi yorumlar yapıyor. Diyanet TV'den, Türkiye Diyanet TV'den yayın yapıyor. Sadece oradan da değil, Din İşleri Başkanlığı'nın Facebook sayfasından da 1 dakikalık, 2 dakikalık videolar paylaşıyor. Ve siz bu adamı hala daha görevden alamıyorsunuz. Bakın sağı solu fark etmeksizin bu ülkede din ve vicdan hürriyetine, insanların huzur içinde birbirlerinin inancına karışmaksızın Yaşayabilme hakkını savunan bizler başta olmak üzere sokaklara dün yağmurun altında, biliyor musunuz, sicim gibi yağmur yağarken oradaki kadınlar ve erkekler ne istiyordu? Bu ülkeye daha fazla müdahale edilmesin. Biz kendi kendimizi yönetmek istiyoruz. Dışarıdan atanan din işleri başkanlarıyla X'le Y ile değil, kendi ülkemizin insan tarafından, bu ülkenin sosyolojisini, kültürünü bilen insanlar tarafından yönetilmek istiyoruz. Din Görevlileri Sendikası, ben demiyorum bakın, Din Görsen diyor ki Ahmet Ünsal olayından sonra yaptığı basın açıklamasında, sorumluluk mevkiinde olanlar yaşadığı toplumun kültür ve sosyolojik yapısını bilmeli ve ona göre davranmalıdırlar. Din Görevlileri Sendikası söylüyor. Siz bu kürsüden çıkıp bunu diyemediniz daha. Erhan Arıklı'ya bırakırsınız. Kimden korkuyorsunuz? Kimden korkuyorsunuz? Hiç mi buranız sızlamıyor bu ülkenin demokratik laik yapısına bu kadar taarruz edilirken? Çocuk istismarı yapılırken? Siz grup başkan vekilisiniz, Eğitim Bakanlığı yaptınız Özdemir Berova Bey. Bu ülkede Kur'an kursları meselesi sizin döneminizde patladı. Bu şekilde gayri yasal işlere müsaade ettiğiniz zaman nasıl çıkıp da egemenlikten bahsedersiniz? Nasıl bir hamasete boğarsınız?
Son bir dakika Doğuş Hanım.
Tamam Zorlu Bey, bitireceğim. 3 saat konuşurum gerekirse bunun üstüne.
Ama tüzük, iş tüzük vardı tabii.
Bundan önce Başbakanlık Denetleme Kurulu, kesmeyin. Başbakanlık Denetleme Kurulu başında bulunan Talay Kurt'la ilgili gazete manşetlerine yansıdı. Personelini mesai saatleri içinde din derslerine götürmeye zorluyor. Meclise uğramayan, başbakan sıfatını taşıyan atanmış Ünal Üstel Bey ne yaptı bu konuda? Açın. Efendim? Evet, ona götürürdü. Ve biliyor musunuz Ongun Bey, Din İşleri Dairesi Başkanlığı'nın her postun altında Talay Kurt'un maşallah, inşallah, Allah'ın izniyle diye her postun altında yorumu var. Şimdi biz bir devletin bir kurumunu yönetme, idarecilik vasfı sıfatıyla orada duran kişilerin bu ülkenin yasalarını, anayasasını ihlal ettiğini söylediğimizde çıkacak biri bunu ifade özgürlüğü diyecek. İfade özgürlüğü diyecek. Nefret söylemiyle ifade özgürlüğü arasındaki farkı bilmediği için ilahiyatta öğretmiyorlar bunu çünkü Erhan Arıklı ne bilsin zavallı. Meydanı diyor feministlere bırakmayın. Feministler kadınların temel insan haklarını savunan insanlardır. Bunu bile bilmediği için buradan homofobik, kadın düşmanı, nefret söylemi yayan konuşmalar yapacak.
Ve bunu ifade özgürlüğü diye sunacak. Ve az önce Hasan Taçoy Bey kürsüden bu ülkenin yasası kuralı neyse ona uyulur diye cümle kuracak. Salahi Bey'e cevap verirken bu ülkenin anayasası ortada, milli eğitim yasası ortada, çocuk istismarı ortada, kadınlara yapılan hakaret ortada, ceza yasasına göre evlilik içi tecavüz de suçtur. Ve bu adam kadınlar icabet etmek zorundadır dediğinde gidip karısıyla zorla ilişkiye girmeye çalışan bir adam aslında tecavüze teşvik olmuş olmuyor mu? Bunu hukukçular sordu. Bir kadın ben evlilik içi tecavüze maruz kaldım diye şikayetçi olursa suç duyurusunda bulunacak mısınız? Suça teşvik etmekten Ahmet Ünsal'ı. Ahmet Ünsal kim ya? Bu ülkede savaş yaşamış, yokluk çekmiş, ona rağmen kendi ailesini var etmiş, kendi tırnağıyla duruşu olan modern Kıbrıslı Türk kadınlarına ne yapacağını kim oluyor da söyleyecek? Böyle bir hadsizlik olabilir mi? Ve siz buna dair hiçbir şey söylemeyeceksiniz. Dün yapılan yürüyüşte 47 tane örgütün çok temel, somut 3-4 tane talebi vardı ve bunları alıncaya kadar mücadeleye devam edeceğiz, onu söyleyeyim. Bir tanesi bu adam derhal görevden alınmalıdır ve öyle golifa gibi dağıttığınız istisnai yurttaşlık vardır ya, külliyenin mimarına da verdiydiniz. Bu ülkede sanki mimar yokmuş gibi sırf dışarıdan gelen talimatlar sonrasında yurttaşlık. Ahmet Ünsal'a da istisnai yurttaşlık verdiniz. Yurttaşlığın derhal iptal edilmesi ve görevden alınmasını istiyoruz. Cami, dernek, vakıf adı altında çocukların istismar edildiği ve bizim mevzuatımıza 96 yılında geçen Çocuk Hakları Sözleşmesi ihlalini de içeren, aslında Çocuk Hakları Sözleşmesi ihlalini de içeren politikaların derhal durdurulmasını istiyoruz. Övünüyorsunuz zorunlu din dersini geri getirdik diye. Bu gayrimedeni ülkelerde olur. Hani Ahmet Ünsal kendini şeriatla yönetilen bir ülkede arzuluyor olabilir. İran'a gider, Afganistan'a gider. Burada böyle bir şeye müsaademiz yok da siz laikliği savunan, Atatürk ilkelerinden iki arada bir derede sürekli bahseden bir eğitim bakanı olarak zorunlu din dersini geri getirmek yerine herkesin kendi inancına göre din eğitimi alabileceği, din derslerini felsefe, sosyoloji hocalarının vereceği, Alevilerin zorla Sunni Müslümanlık öğrenmek zorunda bırakılmadığı, ben çocuğuma din dersi değil medeniyetler tarihi öğretmek istiyorum diyen ailelerin de taleplerinin karşılanacağı bir politika niye izlemiyorsunuz? Cinsiyet eşitliği derslerinin bir an önce okullarda uygulanması gerektiği 2014'te geçen TOCET yasasında zaten bizim mevzuatımızın parçası oldu. Cinsiyet odak noktasının kurulması lazım Eğitim Bakanlığı'nda. Cinsiyet eşitliği derslerinin girmesi lazım. Ve sosyal hizmetlere, yani Hasan Taçoy Bey'in bakanlığının ukdesinde bulunan dairelere para ayrılmazken Önceliği nedir? Devlet olma iddiasındaysanız bu kurumsal yapının kendi vatandaşını ezdirmek, yoksullaştırmak, şiddete maruz kaldığı zaman ona el uzatmamak ve böyle gerici faaliyetlerin yapılmasına üstelik kendine peygamber vasıfları yükleyen bir de ben diyor hukukçuyum. Beyefendinin lisansı ilahiyat. Güya işte İslam hukuku falan filan çalıştım diyor. Ben 29 yıldır çok iyi takip ettim söylediği her şeyi. Girdim baktım da akademik olarak yaptığı çalışmalar nelerdir? Medeni nikahla sorunu var. Medeni nikahla sorunu var. 26'dan önce boşanma, 26'dan sonra 1926 ne zamandır? Türkiye'de medeni kanunun geçtiği zaman. Ben diyor İslam hukukçusuyum. Ona göre İslam'ın gereklilerini söylerim ki yoruma da açık diyor ilahiyatçı Erhan Arıklı. Ve bunu Allah kelamı olarak sunuyor. Ve hiçbir şey söyleyemiyorsunuz. Ben şu anda buradan çok somut bir cevap istiyorum. Neyi soruşturuyorsunuz? Neyi? Bütün bilgileri size koydum. Daha da araştırır koyarım üşeniyorsanız. Veya bu adamı kim denetleyecek? İkide bir Din İşleri Başkanlığı'nın altına maşallah inşallah yazan Talay Kurt mu? O görevden almaya korktuğunuz Talay Kurt mu? Kimi kiminle kandırıyorsunuz? Benter Talay Kurt Ünsal üçgeninde bir gericilik faaliyeti, bu ülkenin dokusuna uymayan bir şeyler kotarılıyor sürekli ve biz buna itiraz ettiğimizde halkı kutuplaştırmayın falan. Ben kutuplaştırmıyorum. Ben kutuplaştırmıyorum.
Sayın konuşmacı, 25 dakika oldu.
Bitiriyorum, bitiriyorum. Fark etmez Zorlu Bey. Bu ülkenin kaderi söz konusuysa, bu ülkenin yapısı söz konusuysa ben burada sabaha kadar da konuşurum.
Fark eder, iş tüzük gereği neyse süreye uyacaksınız. Siz oturduğunuz yerde itiraz edersiniz süresi doldu diye başka bir konuşmacıya.
Siz engelleyemezsiniz. Siz engelleyemezsiniz. Bitiriyorum dedim size. Bitiriyorum dedim size. Rahatsız oluyorsunuz biliyorum.
Rahatsız olmuyorum ama siz oturduğunuz yerde itiraz ediyorsunuz süresi doldu diye birinin, ama siz kendiniz iş tüzüğü ihlal ediyorsunuz.
Bir Türk milliyetçisisiniz. Ziya Gökalp'in kitaplarını açın okuyun bakayım. Ahmet Ünsal'ın söyledikleriyle tartışmayın benimle. Göreviniz bu değil. Bir açın bakın bakalım ne söylüyor. Ama Zorlu Bey de tabii merasim paşası ya, sürekli birini kabul ediyor. Zorlu Bey'in de bir sürü fotoğrafı var kendisiyle.
Ben insanları reddetmiyorum, insanları kabul ediyorum.
Biz de reddetmiyoruz.
İnsan sevgisinden dolayı kabul ediyorum.
Ben bir kamu görevlisinden bahsediyorum Zorlu Bey. Sizin üzerine hamaset yaptığınız, egemen diye sürekli buradan temcit pilavı gibi tekrarladığınız devletin kurumlarına ben sahip çıkıyorum.
Ben
Sen değil.
evet.
Sen sürekli fotoğraf veriyorsun.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne inanıyorsunuz yani.
Bu kişi temel açma törenlerine katılan protokolün içine girdi artık. Protokolün içine girdi. Nedir bu arkadaşlar söylediğiniz? Bir kendinize gelin. Bir kendinize gelin. Cumhurbaşkanının resmi yoktur bu adamın makamında diyorum. Sizin için bu problem değil mi?
Türkiye yetkilileriyle Kıbrıs'taki din işlerinin ve din eğitiminin nasıl yapılacağını konuşuyor diyorum. Nerede bu ülkenin toplumsal iradesi? Çok açıktır arkadaşlar. Bugün sokakta insanlar ne diye konuşuyor biliyor musunuz? Sizin hükümetiniz kontrolündeki devleti kesinlikle bir koloni idaresi olmuştur artık. Kararları biz vermiyoruz. Bu arkadaşlar yetkili değil. Etkili hiç değil. Kusura bakmayın. Bunları çok üzülerek söylüyorum. Çünkü aynı toplumda yaşıyoruz, aynı gemideyiz ve o yönettiğiniz kurumlar bu ülkedeki her bir bireyin dili, dini, ırkı fark etmeksizin, kökeni fark etmeksizin eşit şekilde yaşamasını garanti etmekle mükellef kurumlardır. Yapmayın bunu. Birilerinin ideolojik faaliyetlerine araç edilmemelidir kurumlarımız. Teşekkür eder, saygılar sunarım.